Hazırlananlar için fonksiyonlar belki de en önemli konu. Niye? Çünkü hem T Y T hem A Y T'de ayrı ayrı soru geliyor. Bir de diğer konuları çok etkiliyor. Yani sen fonksiyon bilmeden parabol çözemezsin, limit türev çözemezsin. Yani bir sürü konu için bize fonksiyonlar gerekiyor. İlla ki bu konuyu halledeceğiz yani. Şimdi bakın, derse başlamadan şunu da söyleyeyim. Benim yıllar içerisinde edindiğim tecrübe şu. Aslında fonksiyonlarda, daha doğrusu bütün konularda öğrencilerin takıldığı noktalar benzer oluyor. Yani biz derse başladığımız zaman hangi sorularda öğrenci zorlanacak veya konunun neresinde takılacak aslında bunu kestirebiliyoruz. E o zaman biz de bu konu anlatımlarımızda onlara ağırlık vermem lazım diye düşünüyorum. Yani ben her kaydın başında o püf noktalardan, öğrencilerin çok takıldığı noktalardan hangisini açıklayacağım, onu dersin başında söyleyeceğim. Ona göre isteyenler seyredecek, istemeyenler seyretmeyecek. Şimdi bakın, derse başlayalım. Hatta önce onu da söyleyeyim. Mesela bugünkü derste de yapacağımız olay şu. Fonksiyonların başında sürekli böyle kümelerle işte kim nereye gitmiş, bu elemanları gönderiyoruz falan. Bunları gösteriyoruz ama nasıl oluyor da test kitaplarında konunun yüzde doksanı daha çok işte bu f(x eşittir şöyle, f(x eşittir böyle bu gösterim oluyor. Yani bunlar arasında ne ilişki var ve soru çözümünde bunlar nasıl kullanılır, onları anlatmaya çalışacağım. Şimdi konuya başlayalım. Bakın, fonksiyonlarda iki tane küme olacak. Tanım kümesi, değer kümesi ve buradaki elemanlar nereye gidecek? Yani aslında kim nereye gidiyor? Fonksiyonda önemli olan şey bu. Mesela bu bir nereye gidecek? Fonksiyon biri nereye götürüyor? Şu an için rastgele götürelim. Yani mesela bir dörde gitsin, iki de yediye gitsin. Hepsini götürmen lazım. Mesela şu haliyle üçü hiçbir yere götürmezsen fonksiyon olmaz. E niye? E çünkü adı üstünde işte tanım kümesi ne demek? Ben bu fonksiyonu bu elemanlar için tanımlıyorum. E üçü götürmezsen olmaz. Fonksiyon olsun diye üçü de götürelim. Şu an mesela fonksiyon oldu. Bütün elemanları bir yere götürdük. İkinci kümede açıkta eleman kalabilir mi? Kalabilir. Burada problem yok. Hatta şunlara da, yani ikinci kümede eşleşen elemanlara da görüntü kümesi denir. Onu da hemen gösterelim. Peki bir önemli husus daha var fonksiyon eşleştirmesini yaparken. O da şu. Bu eşleştirmeyi yaparken bir elemanı birden fazla yere götüremezsin. Yani biri hem dörde götürdün hem yediye götürdün, bu fonksiyon olmaz. Ama şu olur. Yani mesela iki de yediye gitti, üç de yediye gitti. Başka eleman mesela bir de yediye gitti. Bu olabilir. Şu fonksiyon olmasıyla ilgili bir problem yaratmıyor. Şu fonksiyon değil. Yani bu eşleştirmeyi yaparken önemli olan neymiş? İlk kümede açıkta eleman bırakmayacaksın. Hepsini bir yere götüreceksin. Bir de bir elemanı birden fazla yere götüremezsin.
Peki, şimdi dersin başında söylediğimiz şu noktaya gelelim. Bu anlattığımız olayın bu fx'lerle ne alakası var? Şimdi sen zaten bunu ancak üç beş tane eleman için gösterebilirsin. Daha fazla eleman için böyle tek tek oklarla göstermek mantıklı değil. Onun için matematikçiler şöyle düşünmüş. Ya iki tane küme lazım, bir de elemanlar nereye eşleşecek? Onu göstermemiz lazım. E biz bunu şöyle yapalım. Bir fonksiyon var, onu f ile gösterdim. Kümeleri söylemem lazım. Hadi mesela daha geniş de tutabilirim. Mesela n'den n'ye, yani doğal sayılardan doğal sayılar olsun. Ve iki kümeyi söylemiş oldum şu an. Önemli olan neydi? Kim nereye gidecek? Bunu da kuralla söylüyor. Yani diyor ki fonksiyon herhangi bir elemanı, işte herhangi bir elemanı x ile gösteriyoruz. Fonksiyon herhangi bir elemanı üç katının bir fazlasına götürür. Kuralı söyledikten sonra aslında olay bitti. üç beş tane eleman için değil, artık bütün elemanların nereye gittiğini sen anlamış oluyorsun. Mesela bu fonksiyon beşi nereye götürür? Bunun da matematiksel gösterimi şöyle. Fonksiyon beşi nereye götürür diye soruyoruz. Ve sen fonksiyonun beşi nereye götürdüğünü bulmak için ne yapacaksın? X yerine beş yazdın. on beş, on altı. Ve gözümüzde şunun canlanması lazım. İlk gösterimde yaptığımız fonksiyon beşi on altıya götürüyormuş. Zaten aslında bakın ben de burada rastgele götürmedim. Akıldan üç katının bir fazlası diye düşünmüştüm. Değil mi? Mesela bir nereye gidiyor? üç katının bir fazlası. Hepsi aynı şekilde. E tabi bu gösterim sadece konuyu anlatmak için, fonksiyonların özelliklerini göstermek için kullanabileceğimiz bir şey. Ama sonsuz tane eleman için veya daha çok eleman için tabii ki çok da mantıklı değil. O zaman buradan varacağımız sonuç şu. Bakın siz herhangi bir soruda fx'i biliyorsanız, yani size kuralı vermişse artık soruda çok zor bir şey olamaz. Ne sorarsa sorsun. Büyük sayı da sorsa, f bir milyon sorsa veya rasyonel bir şey sorsa, f on yedi bölü iki sorsa, harfli bir şey sorsa, f a artı bir nedir dese. Bunların hiçbirinin bir zorluğu var mı? Yok. Çünkü kural belli. Sen ne yapacaksın? on yedi bölü ikiyi tutup burada yerine yazacaksın. Harfli sorsun, hiç önemli değil. Bu a artı biri ne yapacaksın? Kuralda yerine yazacaksın. Peki. Şimdi bunlarla ilgili örnek de yapacağız tabii ama ona geçmeden hemen şu şeyi de söyleyelim. Birkaç tane de sorularda kullanacağımız fonksiyonların özellikleri var. Birebir ve örten fonksiyonlar. Bakın birebirlik şu demek, her eleman farklı bir elemanla eşleşmesi lazım. Biraz önce demiştik ya, şu olay bire, e, fonksiyon olmasını bozmuyor. Yani iki de yediye gidebilir, üç de yediye gidebilir. Tamam. Bu fonksiyon olmasıyla ilgili bir problem yok. Ama birebir fonksiyon olmasını istiyorsak herkes farklı yere gidecek. Yani o zaman şu örnekteki fonksiyon, buna biz f bir diyelim. f bir dediğimiz fonksiyon birebirdir.
Çünkü herkes farklı yere gitmiş. Bir de örtenlik var. Örtenlik de şu. İkinci kümede açıkta eleman kalabilir demiştik. Burada da kalmış. Ama o zaman örten olmuyor. Yani ikinci kümede açıkta eleman kalmıyorsa örten deriz. Bu fonksiyon örten değil. Örten olmayan fonksiyonlara da bazı kitaplarda içine fonksiyon deniyor. Şuna mesela f iki fonksiyonu diyelim. f iki birebir mi? Bunları inceleyelim. Bakıyorum iki eleman aynı yere gitmiş. O zaman f iki nedir? Birebir değil. Peki örten mi? Örten. Çünkü ikinci kümede açıkta eleman kalmamış. Birebir değil fakat örten olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım bir tane daha hazırlamışız. Buna da f üç diyelim. f üç birebir mi? Birebir. Herkes farklı elemana gitmiş. Peki örten mi? E, örten. Hem birebir hem örten. İki koşulu da sağlıyor yani. Burada hemen şunu da söyleyeyim. Şu an için tam konumuz değil ama. Bakın bazen öğrencilere şöyle geliyor. Yani bunlar da bize iş olsun diye çıkarılmış şeyler gibi. Yani işte fonksiyonları öğrendik bir de şimdi tiplerini öğreniyoruz gibi. Halbuki anlattığımız her şey aslında matematiksel olarak bir anlamı var. Yani bir işe yarıyor. Burada da bakın konu ilerleyince ters fonksiyona geçeceğiz. Ters fonksiyon dediğimizde düz fonksiyon ne yapıyorsa, yani fonksiyon biri beşe götürüyorsa tersi de ne yapacak? beşi bire götürecek. Ve sadece birebir ve örten fonksiyonların tersi de fonksiyondur diyeceğiz. Yazayım da bu önemli bir şey. Çünkü birebir olmadığı zaman işte şu örnek, bakın ne oluyor? Tersini almaya kalktığın zaman beşi iki yere götürmüş oluyorsun. Aynı şekilde örten değilse tersini almaya kalktığında sekizi bir yere götüremiyorsun. Yani anlatılan her şeyin aslında bir mantığı var. Peki biz şimdi konunun ana fikrine geçelim. Burada ne demiştik? Biz bu derste anlatmaya çalışacağımız şey şu. Bu fx'li gösterimle küme gösterimi arasında nasıl bir bağlantı var ve bunu sorularda nasıl kullanırız? Gene işte pek sevilmeyen sorulardan bir tanesi. Böyle bir fonksiyon verip bunun hakkında bir şeyler soruyor. Yani mesela işte bu diyor birebir mi, örten mi? Bunları inceleyin diyor. Veya fonksiyon mu? İşte bakın burada şöyle düşünmemiz lazım. Kümeler neymiş? Tam sayılar. Tam sayılarda eksi sayıların da olduğunu unutmayalım. Yani eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç şöyle küme gibi düşünsek. İkinci kümede de aynı sayılar var. Peki elemanlar nereye gidiyor? Birkaç tanesini bulalım. Mesela bir nereye gider? iki katı eksi bir gene bire gider. iki nereye gider? dört eksi bir üçe gider. üç nereye gider? altı beşe gider. Böyle gidiyor. sıfır nereye gider? Eksi bire gider. Şimdi bu birkaç tane eşleştirmeyi yapınca fonksiyonun özelliğini anladık mı aslında? Bir kere birebir mi? Birebir.
Peki bunun birebir olduğunu hani şekilden görebiliyoruz ama aslında şöyle düşünebiliriz. Her sayının iki katı farklı bir sayıdır. Her farklı sayının. E bir çıkartırsan yine farklı bir yere gidiyor. Yani tutup bunların aynı yere gitme şansı yok. Peki örten mi? Örten değil, değil mi? Niye? Çünkü ikinci kümede bazı elemanlar açıkta kalacak. Mesela burada hiçbir şeyin sonucu iki çıkmayacak. Sonucun iki çıkması için x yerine kaç yazmalıydık? üç bölü iki yazmalıydık. E, x yerine üç bölü iki yazmayacağız. Çünkü kümede yok. O zaman fonksiyonun özelliğini anlamış olduk. Peki ikinci kümeye geçelim. Pardon, ikinci soruya geçelim. Bu örnekte de ne var? Gene tam sayılar var. Yani işte eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki diye gidiyor. İkinci kümede de gene tam sayılar var. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki diyelim. Kural neymiş? X kare. Herkes karesine gidecek. Yani sıfır nereye gidecek? sıfıra. bir nereye gidecek? bire. iki nereye gidecek? dörde. Peki eksi iki nereye gidecek? Eksi iki de dörde gidecek. Aynı şekilde eksi bir nereye gidecek? O da bire gidecek. Böylece ne olmadığını anladık. Bu fonksiyon birebir değil. Zaten x kare hani birebir olmamak için eksi beşin de karesi beş, beşin karesi de şey eksi beşin de beşin de karesi yirmi beş. İşte birebir olmadığını oradan görebilirsiniz. Peki örten mi? Örten değil, değil mi? Çünkü mesela e, kimin karesi iki yapar? Karekök ikinin. E, ilk kümede kök iki yok. O zaman örten değil. Yani içine fonksiyon. Yalnız bakın burada ezbere gitmeyelim. Yani şöyle ezbere gitmeyelim. X kare hiçbir zaman e, birebir olamaz gibi düşünemeyiz, değil mi? Yani şöyle düşünün. Fonksiyonu şöyle verseydik. N'den Z'ye deseydik. Yani tanım kümesine doğal sayılar desen. E o zaman sıfırın karesi ne olacak? sıfır. birin karesi ne olacak? bir. ikinin karesi ne olacak? dört. üçün karesi ne olacak? dokuz. Yani bu haliyle e, birebir olur, değil mi? Çünkü tanım kümesini değiştirdik. Eksi sayıları oraya almadık. Bu, bu haliyle birebir olur. Fakat gene örten olmaz. Çünkü hem eksi sayılar hiçbir sayının karesi eksi olmaz. Hem arada boşluklar var gibi. Umarım e, bu derste anlatmak istediğimiz şeyler anlaşılmıştır. Hoşça kalın.